Şu an aslında Türkiye'deki mühendisliğin kalitesi gerçekten çok yüksek. Ama ucuzuz. Yani gerçek değeriyle satılmıyor ne yazık ki. Yani şu an tercih sebebi olmamız aslında ucuz olmakla birlikte çok kaliteli olmamız. Gerçekten kaliteli mühendisler var. Üniversitelerdeki mühendislik fakülteleri gerçekten çok kaliteli insanlar yetiştiriyorlar. Ama bu tarz projelerin sonunda üniversitedeki akademisyen sayılarının da artması gerekecek. Ve bunun sonunda aslında dediğim gibi ucuz olduğumuz aslında o algıyı kırabiliriz. Çünkü hakikaten burada markalaşmak ile mümkün olduğunu düşünüyorum fiyat arttırmanın. Yoksa yani rekabet etmek gerçekten çok zor. Çünkü dünya markası yabancı firmalarıyla rekabet etmiyoruz. Aynı zamanda bu rekabet ettiğimiz yerli yazılım firmaları, yabancı yazılım firmaları dünyanın en büyük firmaları. Yani sadece bizim sektörümüzdeki en büyük firma değil bunlar. Dünyadaki en büyük firmalarla rekabet ediyoruz. İhracat dediğim gibi ülkemizde çok yok. Çünkü yazılım, dediğim gibi yerli yazılım zaten çok ciddi anlamda kullanılmıyor Türkiye ülke içinde. İhracatı da çok az diyebilirim. Yani 3-4 milyar doları geçmiyor bu alanda. Ve buradaki pazar da çok büyük. Onu da gerçekten göz önünde bulundurmak gerekiyor. Yani 3-4 milyar dolarlık bir ihracat yapıyoruz ama dünya IT harcamasına baktığımız zaman 5 trilyon dolarlık bir pasta var. Umarım önümüzdeki yıllarda bu pastadan çok daha fazla pay alırız.